Merhaba, evde sessizce kapanan bir kapı var mı? Ya da bir şey yok cevabının arkasında kocaman bir beni anlamıyorsunuz çığlığı olduğunu hissettiğiniz oluyor mu? Eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Çoğu ebeveyn bu görünmez duvarlarla her gün karşılaşıyor.
İşte bu durumu en iyi anlatan bir atasözümüz var. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Biz bu kitapta o dağ gibi durmaya çalışan, yorulan ama yine de ayakta kalmaya çabalayan ebeveynlere seslenmek istedik. Amacımız sizi yargılamak değil, omuzlarınızdaki yükü anladığımızı göstermek.
Çünkü biz de o yollardan geçtik. Ben yatılı okulun o soğuk duvarları arasında anlaşılmaya duyduğum açlığı, öfkemi ve yumruklarımı kullanarak bastırmaya çalışan o ergendim.
Bense babamın sevgisini ve onayını kazanabilmek için kendi sesini kısıp görünmez olmayı seçen o ergen. İkimizin de o yıllarda tek bir şeye ihtiyacı vardı. Bizi anlayan bir şampiyon.
İşte bu yüzden yıllar sonra bir araya gelip Ergen Dağa Küsmüş'ü yazdık. Bu sayfalarda sadece bilimsel araştırmaları, pozitif ergen gelişimi gibi pratik yol haritalarını değil,
Aynı zamanda o fırtınalı denizde yolunuzu bulmanızı sağlayacak bir feneri, kalpten kalbe uzanan bir köprüyü bulacaksınız.
eğer çocuğunuzun hayatında bir kriz değil, bir fırsat yaratmaya hazırsanız.
Onun en büyük şampiyonu olmaya hoş geldiniz.
Bu arada okuyuculardan mutlaka yorum bekliyorum. Ben Umut Kısa, dış ses Didem Çakırhan. Açık söyleyeyim, hem videolarda hem de kitapta o kadar büyük emeği var ki muhtemelen benden daha fazla emeği var. Ben ona teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim. Her zamanki gibi ve her şey için.